Bir sokak üzerindeki on iki numaralı binanın önünde duran bir kurye sırayla on dört, on yedi, on dokuz, yirmi dört ve otuz yedi numaralı binalara gitmek için kaç kez karşıdan karşıya geçmek zorundadır? A sıfır, hiç. B üç, C beş. Nasıl cevaba ulaşmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi on iki numaralı binanın önünde e, duruyorsa e, ve on dört, on yedi sırayla artan bir şekilde e, o binaların önünden geçmek zorunda. Yani e, an, yanlış anlamadıysam beş defa gibi geliyor ama bir sokak üzerindeki on iki numaralı binanın önünde duran bir kurye. Ben e, Tufan Hocam'dan yardım almak istiyorum. E, yardımına ihtiyacım var.
Tamam ama nasıl numaralandırıldığını da binaların düşünerek hareket ederseniz daha kolay cevabı bulursunuz. Ne dersiniz hocam?
Evet, bence de öyle yapması gerekir aslında.
Tabii.
Sokakların ana caddeye ya da meydana bakan kısmı, sokakların aslında başlangıç kısmı. Sokağın başındayım dediğimizde aslında e, caddeye yakın ya da meydana e, açılan ya da caddeye açılan kısmındayım demektir. Numaralar da oradan itibaren veriliyor. Sol taraftaki binalara ya da e, yerlere tek numaralar birden başlıyor. Sağ taraftaki yerlere de ikiden başlayan çift numaralar veriliyor. Dedikten sonra ben e, C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Evet.
Kolaylaştı işiniz değil mi?
Evet, biraz daha kolaylaştı. Şimdi e, on iki numaralı binanın önünde ise e, karşı, on yedi için karşıya geçecek, e, on dokuz için karşıya geçecek ve otuz yedi için karşıya geçecek. Bu durumda üç defa geçmiş olması gerekiyor. E, dolayısıyla cevap vermek istiyorum.
Peki.
B şıkkı üç demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.